Oturanlar hamısı özümüz oğruyuq.
Olsun.
Yəni biz məclis, dövlət, biz özümüz özümüz
Mən, baxın, mən bir kəlmə söz deyirəm. Ayı doktor, buyursunuz biz özümüz oğruyuq. Əvvələn hamını vaqəən
Komşuda yaşanan Türkçe krizi sosyal medyada gündem oldu. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde İran Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan'ın bir üniversitede konferansa katıldığı görüldü. Pezeşkiyan, üniversitede yaptığı konuşmada Türkçe kullanınca salonda bulunan mollaların sert tepkisiyle karşılaştı. Görüntülerde Pezeşkiyan'ın konuşmasını kesmeye çalışan veya müdahale eden kişilerle kısa süreli bir gerginlik yaşadığı görüldü. Tartışmanın devamında mollaların da Türkçe konuşmaya başladığı anlar görüntülerde yer aldı. Daha sonra Pezeşkiyan sahneye çıkarak eline mikrofon alıp Türkçe konuşmaya devam etti. Bu sırada izleyiciler arasında Pezeşkiyan'a tepki gösteren bir kişi güvenlik tarafından dışarı çıkarıldı. Yaşanan olay kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Birçok platformda paylaşılan görüntüler binlerce yorum aldı. İran'da Türkçe, Azerice konuşan topluluklar uzun süredir kültürel ve dilsel talepler üzerinden tartışmanın odağında yer alıyor. Kamusal alanda ana dilin kullanımı, eğitim ve dil hakları gibi meseleler dönem dönem gerilimlere sebep oluyor.
Ayı doktor, buyursunuz biz özümüz oğruyuq. Əvvələn hamını vaqəən qatmayın özünüzə.
Cəsarətdir, cəsarət.
Abi mənim, mənim haram oğrudur.
Cəsarət.
Yox, mənim haram oğrudur. Bir kəlmə görsək ki, necə zindəganından oğurluq çıxar, özünüzə qatmayın ki də mən, mən sizə cəsarət edirəm.
Sən, sən də.
Mən sizin